Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Mustafa, Mersinliyim. Sizlere on yıl önce yaşadığım hadiseyi anlatmaya çalışacağım. on yıl önceydi. Niğde Üniversitesi Tarih bölümünde yüksek lisans yapıyordum. Niğde'de bir öğrenci evinde ben, doktora yapan Serkan Hocam ve hemşerim olan Sait ile birlikte kalıyorduk. Sait kimya bölümü uzatmalısıydı. Yani alttan çok dersi vardı. Okulu yedi yılda zor bitirdi. Serkan Hoca ise doktora yapıyordu. Odasından pek çıkmaz. Kendi haline kitapları ve bilgisayarıyla dünyasını odasına sığdırmıştı. Benim de yüksek lisanslı ders dönemi bitirince tez yapmak için önümde uzun bir zamanım vardı. Bu zamanı değerlendirmek ve kendime bir şeyler katmak için ücretli öğretmenlik yapmaya başladım. Beni Niğde Himmetli köyüne gönderdiler. Köy öğretmeni olmuştum. Çok güzeldi. Öğrencilerim gözümün içine bakıyor. Ne dersem yapıyorlardı. Öğretmen arkadaşların hepsi çok iyilerdi. Okulun ikinci döneminde başlamıştım. Yerine baktığım Gülsüm Hoca bir bebek bekliyordu. Bu yüzden doğum izni ayrılmıştı. Gerçekten de öğrencileri çok iyi yetiştirmişti. Beşinci sınıftaydılar. Çoğu gayet donanımlıydı. Yani köy okulu olanakları kadar. Aralarında zayıf olanlar da vardı. Üç ya da dört çocuk. Bunların arasında Adem diye bir çocuk vardı. Diğerlerinden çok farklıydı. Enteresan bakışları, suskunluğu beni biraz ürpertiyordu. Bahar gelmişti. Çocuklar kır gezisine gitmeyi teklif ettiler. Diğer beşinci sınıf öğretmenleriyle konuştum. Cuma günü öğleden sonrası için anlaştık. Herkes evden bir şeyler getirecekti. Cuma günü dersten sonra çocuklarla hep beraber köyün yukarısına, kır gezisine gittik. Yolda giderken kırık dökük, taşların üzerinde bir şeyler yazılı bir yerden geçtik. Burası ne böyle? Ekili dikili alan değil, dağ tepe değil. Neden böyle boş diye sordum. Burasının Rum mezarlığı olduğunu, Bizans'tan kalma olduğunu, kendilerinden önce burasının bir Rum yerleşimi olduğunu söylediler. Çok kasvetli bir yerdi. Tüylerim diken diken olmuştu. Piknik alanına vardık. Herkes evden getirdiği yiyecekleri hazırlayarak güzel bir sofra kurdu. Muhabbet, eğlence, oyun yakalamaca, uçurtmaca her şey vardı. Çocuklarla yakan top oynadık. Mutluluktan havalara uçtular. Sonra yorgunluktan bitap düşüp kendimizi kır çiçeklerin arasına bıraktık. Aklıma Rum mezarlığı geldi. Hemen kalkıp yattığım yerden baktım. Yazılı, taş falan var mı diye. Tedirgin olmuştum. Yerde bağdaş kurup otururken yanıma Adem geldi. Bakışları enteresandı. Sanki benim bir şey söylememi bekliyordu. Durdum. Bu mezarlık mı dedim. Evet dedi. Yani mezarlık varsa Rumlardan kalma başka bir şeyler de vardır dedim. Sanki bunu sormamı bekliyordu. Benimle gelir misin öğretmenim dedi. Nereye dedim. Neler kaldığını görmek istemiyor musun dedi.
Ne var dedim. Hamam var dedi. Hemen tarihçi damarım kabardı tabii. Kalıntı mı var? Hadi bir bakalım dedim. Öğretmen arkadaşlara söyledim. Çocukların bazıları da bizimle gelmek istedi. Adem ısrarla hayır dediyse de sekiz on çocuk daha bizimle geldi. Az biraz yukarıda ağaçların arkasında bir kalıntı vardı. Kenar duvarları ve yarı kubbesi dışında ayakta pek bir şey kalmamış yıkıntı gibiydi. Etrafında bir tur attıktan sonra içine girdim. İçinde bir levha vardı. Levha da bayağı tahrip olmuş okunmuyordu. Etrafa dikkatlice bakarken Adem gözlerini bana dikmiş bakıyordu. Ne oldu Adem dedim. Sağına soluna bakıp arkadaşların uzakta olduğundan emin olduktan sonra arkasındaki duvardan bir tuğla çekti. Boşlukta bir şey parıldıyordu. Bu bir yüzüktü. Üstü büyük, keskin taşlı, alta doğru işlemeli. Adem elini uzatıp yüzüğü alıp bana verdi. Bu ne Adem dedim. Sizi bekliyor dedi. Kim dedim. Arkasını dönüp gitti. Tüylerim diken diken olmuştu. Hemen oradan çıktım. Yüzüğü cebime koyup piknik yerine döndüm. Onlar da toparlanıyorlardı. Geri dönüş yolunda Adem bana bakıp gözlerini kapatıyordu. Sonra Rum mezarlığının yanından geçerken Adem hızlı hızlı nefes almaya başladı. Bir bana, bir mezarlığa bakıyordu. Bana bir şeyden anlatmaya çalışıyordu sanırım ama anlayamamıştım. Okula döndük. Sonra servise binip Niğde'ye dönecekken servisçi Murat abinin eyvah tüh tam zamanı seslerini duyduk. Ne oldu dedim. Lastik patlamış. Hemen değiştireyim dedi. Biz de beklemeye başladık. Hava kararmak üzereydi. Aklıma yüzük geldi. Elime cebime attım ama yüzük yoktu. Düşmüştü cebimden. Hay Allah, ne olacak şimdi? Adem sorarsa ne diyeceğim dedim. Neyse, zaten böyle gizemli işlere gelemem. Kaybol derim dedim. Lastik işi hallolunca servise bindik. Öne geçtim. Yola koyulduk. Niğde yoluna çıkmadan köyle ana yol arası çakallı bir yoldu. Şoför Murat abi yavaş yavaş giderken ben de telefonuma bakıyor. İndirdiğim programdan İngilizce kelimeler ezberliyordum. Biraz gittikten sonra Murat abi birden durdu. Ne oldu yine? Lastik mi patladı dedim. Murat abi gözünü karşıya dikmiş, yola bakıyordu. Yolun ortasında bir adam duruyordu. Başı öne eğik, yardım ister gibiydi. Biraz ürkütücü bir görüntüsü vardı. İnip adama baktık. Yolda kaldığını, Niğde'ye doğru gittiğini söyledi. Ancak etrafta ne bir araba, ne bir motosiklet, hiçbir vasıta yoktu. Biraz tuhaftı. Murat abiyle birbirimize baktık. Murat abi gel buyur, götürelim dedi. Öne benim yanıma oturdu. Yolda giderken adam bana doğru baktı. Kafamı çevirdim. Göz göze geldik. Aramızda bir karış mesafe vardı. Gözlerimin içine baktı. Sonra kafasını çevirdi. Niğde yoluna çıkmıştık. Adam ben burada ineyim dedi. Ama daha Niğde'ye varmadık dedim. Olsun ben burada ineyim dedi. Durduk. Adam arabadan inip arkasına bakmadan geriye geldiğimiz tarafa doğru yürüdü. Karanlıkta gözden kayboldu. Neydi bu şimdi? Ne yapmaya çalıştı bu adam? Neyse yola devam ettik. Niğde'ye vardık. Evin yakınlarında servisten indim. Elimi cebime bir attım. O da ne? Yüzük cebimdeydi. Olduğum yerde dona kaldım. Köyde bütün ceplerimi didik didik etmiş, aramıştım. Bulamamam imkansızdı. Nasıl oldu da?
Hayır. O olamaz. O adam. Servise binen tuhaf adam. O mu koydu yoksa cebime? Korkmaya başladım. Eve geldim. Her zamanki gibi Serkan Hoca odasında, Sait ise memlekete gitmişti. Elimi yüzümü yıkayıp odama geçtim. Yatağıma uzanıp olan biteni anlamaya çalıştım. Anlayamıyordum. Düşünürken uyuyakalmışım. Gece rüyamda Adem odada gezip duruyordu. Nerede öğretmenim, nerede deyip duruyordu. Ne nerede oğlum? Adem ne istiyorsun dedim. İstiyor. Onu istiyor. Götürmezsek kötü derken birden odadan çıktı. Koşup Serkan Hoca'nın odasına girdi ve kitapları dağıtmaya başladı. Dur, yapma etme derken Serkan Hoca uyandı. Onu yakalayarak pencereye doğru ittirdi. Camlar kırıldı. Adem aşağı düştü. Adem'in her yerinden kanlar akıyordu. Kafasını vurmuştu. Korkunç bir şekilde kanıyordu. Hemen aşağı koşup Adem'i kucağıma aldım. Hastaneye doğru koşacakken bir araba durup Adem'i kucaklayarak hastaneye götürdü. Yerimden sıçrayarak uyandım. Oh Allah'ım, rüyaymış. Ne oluyor bana? Lavaboya gidip bir elimi yüzümü yıkayayım. Ellerim lavaboya uzattığımda ellerim kan içindeydi. Adem'in kanı mı bu? Hayır, olamaz. O bir rüyaydı. Hemen ellerimi yıkadım. Aklıma Serkan Hoca geldi. Odasına gittim. Lambası açıktı. Kapıyı vurup içeri girdim. Serkan Hoca elinde kitapları, bilgisayarı gayet sakin oturuyordu. Bana bakıp yüzüm bembeyaz. Ne oldu sana dedi. Ben de bir şey yok hocam. Kötü bir rüya gördüm dedim. Beni oturttu. Bir sigara yaktım ama hala şoktaydım. Ellerime baktım. Bazı yerlerde kan izleri gitmemişti. Serkan Hoca'ya anlatsam mı? Hayır. Bana inanmaz. Deli misin der. Of Allah'ım, delireceğim. Müsaade isteyip kalktım. Yatağıma gittim. Her şey yerli yerindeydi ama Adem, kanlar. Bu düşünceler yüzünden sabaha zor ettim. Hazırlanıp servisi bekledim. Okula varır varmaz bahçede sıraya girmiş çocukların arasında Adem'e baktım. Oradaydı. Bana bakıyordu ama hiçbir şey söylemiyordu. Törenden sonra sınıflara geçtik. Adem hala bana bakıyor ama hiç tepki vermiyordu. İlk ders bittiğinde sınıfta kaldım. Adem'e de sınıfta kalmasını söyledim. Herkes çıktı. Adem nasılsın dedim. Tepki vermedi. Dün gece ne yaptın? Neredeydin dedim. Yine tepki yok. O yüzüğü bana neden verdin dedim. Kulağıma uzanarak bekliyor dedi. Kim dedim. Bir şey söylemeden arkasını dönüp gitti. Öylece baka kaldım. Neydi bu şimdi? Neyse, okuldan sonra eve döndüğümde yüzüğü elime aldım. Şöyle bir inceledim. İçinde bir yazı vardı. Grekçe gibi bir dildi. Ne yazdığını anlayamamıştım. Serkan Hoca'nın kapısına kadar gittim. Olanları anlatacaktım ama vazgeçtim. Çünkü çok saçmaydı. Olağan dışı şeylerdi. Gece oldu. Kitap okurken birden kapı açıldı. Serkan Hoca geldi. Neyin var dedi. Ben de nasıl yani dedim. İki gündür tuhafsın. Bir şeyim var dedi.
Ben de yo, hayır yok dedim. Beraber sigara içtik. Dönüp odasına gitti. Ben de uyudum. Rüyamda Serkan Hoca odama girip elindeki bıçağı boğazıma dayıyor. Ver onu, bana ver dedim diye bağırıyordu. Ben elimden kaçmaya çalışıyordum. Bir ara boğazıma elindeki bıçakla sıyırdı. Odayı aramaya başladı. Yatakları kaldırıyor, çekmeceleri açıyor. Hatta çantamı kurcalıyordu. Sonra masanın üzerindeki kalemliği devirdi. Yüzük içindeydi. Onu gördü. Alıp gitti. O gidince uykudan uyandım. Etraf dağınıktı. Sanki Serkan Hoca hakikaten gelmiş gibiydi. Odasına gittim. Kapıya vurup odaya girdim. Serkan Hoca bilgisayarın başında bir şeyler yazıyordu. Gel hocam, birer sigara içelim dedi. Gayet sakindi ve hiçbir boğuşma izi yoktu. Bana sigarayı uzatırken boynuma baktı. Ne oldu senin boynuna dedi. Elimi çiziğin olduğu yere attım. Hafif kanamıştı. Çizildi dedim. Akşam böyle değildi. Ne oldu sana hocam? Bir tuhafsın dedi. Anlatsam inanmazsın dedim. Sen anlat bakalım dedi. Her şeyi anlattım. Adem'i, yüzüğü, rüyayı. Serkan Hoca düşündü. Önce inanmadı. Sonra yüzüğü sordu. Sen almadın dedim. Yüzüme bakıp hayır dedi gülerek. Gerçek ve rüya birbirine girmişti. Odaya gittim. Oda derli topluydu. İlk kalktığımda dağınıktı. Yoksa uyku sersemliğiyle bana mı öyle geldi? Kalemliğin içine baktım. Yüzük oradaydı. Alıp Serkan Hoca'ya verdim. Serkan Hoca şöyle bir baktı, inceledi. Sonra oturdu bilgisayarın başına. Serkan Hoca Orta Çağ tarihçisiydi. Yani tam Bizans dönemi. İncelemelerinden sonra yüzüğün kime ait olduğunu öğrendik. Yüzük Bizans'ta yaşamış, büyü işleriyle uğraşan bir papaza aitmiş. Büyülerini bu yüzüğü kullanır ve tılsımlı olduğuna inanılırmış. Şimdi o yüzük bizim elimizde. Ne yapacağız şimdi bunu? Serkan Hocam papazın şimdiki Niğde dolaylarında yaşadığını buldu. O zaman orada ölmüştü. Hemen aklıma köydeki Rum mezarlığı geldi. Orayı da anlattım. Serkan Hoca kara papazın mezarının o köyde olabileceğini, yüzüğün de o yüzden elimize geçtiğini tahmin etti. Ancak Adem neden yüzüğü bana verdi? Bu rüyalar büyülü yüzükten miydi? O gece aklımdaki soruların yarısına yanıt bulabilmiştim. Sabah oldu, okula gittim. Adem bulup bir kenara çektim. Oğlum bak, bana bu yüzüğü neden verdin? Nereye götürmem lazım? İkide bir de bekliyor falan diyorsun. Kim bekliyor? O kim dedim. Adem okuldan sonra beni takip et hocam dedi. Derslerin bitmesini iple çektim. Sonunda son zil çaldı. Müdür yardımcısına servise binmeyeceğimi, Bizans kalıntısı hamamın çok ilgimi çektiğini ve inceleme yapacağımı, daha sonra köy otobüsüyle Niğde'ye dönerim dedim. Tamam dedi. Okuldan sonra Adem'i takip ettim. Rum mezarlığına doğru gidiyordu. Tam tahmin ettiğim gibi. Adem mezarlığa girdi ve mezarın birinin dibinde durdu. Sonra arkasına bakıp bana doğru işaret parmağını kaldırdı. Beni işaret ediyordu. Çok korkmuştum. Adem bir şeyler konuşuyor. Başını sağa sola sallıyordu. Sonunda dayanamadım. Koşarak mezarlıktan uzaklaştım. Köye indim ve otobüsü beklemeye başladım. Sonra otobüs gelince eve döndüm. Eve varınca direkt yatağa uzandım. Akşam olmak üzereydi. Ne yapacağımı düşünürken uyuyakalmışım.
Tam kerahat vakti, yani akşam ezanına yakın bir vakitte yatağımın ayak ucunda bir şey belirdi. Kaplumbağa gibi sırtında bir kambur olan, insana benzemeyen bir şey. Doğrulmak istedim, olmadı. Bana yüzüğün kime ait olduğunu artık öğrendin. Onu götürmek senin görevin diyordu. Sen kimsin dedim. Ben onun hizmetkarıyım dedi. O anda akşam ezanı okundu. O varlık da kayboldu. Doğruldum. Sağa sola baktım. Rüya değildi. Bedenim titriyordu. Kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Ezan bitti. Küçükken öğrendiğim ve hiçbir zaman unutmadığım tek şey Allah her şeye kadir, her şeye gücü yetendir. Abdest alıp namaz kıldım. Elime Kur'an'ı alıp okumaya başladım. Sonra Allah beni bu dertten kurtarması için dua ettim. Gece oldu. Serkan Hoca'nın odasına gittim. Hocam, ben bu yüzüğü götüreceğim ama gündüz olmaz. Gece götüreceğim dedim. Neden dedi. Çünkü mezarı kazmam gerekecek dedim. Serkan Hoca gözlerini açıp aklını mı kaçırdın? Gece vakti Rum mezarlığına gidip tılsımlı yüzüğü papaz mezarına koymak için kazacak mısın? Sen çıldırmış olmalısın dedi. Yapmam lazım. Yoksa bize musallat olacaklar dedim. Serkan Hoca bana doğru baktı. Buraya kadar geldiler dedim. Kim dedi? Hizmetkarları dedim. Papaz büyücü olduğu için ona yardım eden cinler mezarını hala koruyorlar. Peki bu yüzük mezardan nasıl çıktı da bizim elimize geldi? Serkan Hoca'ya ben gidiyorum, gelecek misin dedim. Çünkü tek gitmeye korkuyordum. Serkan Hoca tamam dedi. Komşumuz İlyas abinin Toros bir arabası vardı. Gençler acil durumda alabilirsiniz, çekinmeyin, isteyin demişti. Ondan rica edip arabasını aldık. Kazma, kürek hepsini apartmanın kömürlüğünden konu komşunundur dedik, ödünç aldık. Tabi yola çıkmadan abdest aldık. Ben de küçük bir cep Kur'an vardı. Onu da tam göğsümün üzerindeki gömleğimin cebine koydum. Gece yarısı olmuştu. Yola koyulduk. Yolda hemen hemen hiç konuşmadık. Köye vardığımızda Serkan Hoca gayri ihtiyari köyde incin top oynuyor dedi. Tam gelecekken durdu, vazgeçti. Mezarlığa doğru çıktık. Serkan Hoca kazma küreği aldı. Ben de dilimde sürekli dua, salavat ile adım adım mezara yaklaştım. Mezar sanki daha önce kazılmış, kapatılmış gibiydi. Elime kazmayı aldım ama kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ya Allah, la ilahe illallah dedim ve ilk kazmayı vurdum. Ben kazıyorum, Serkan Hoca kürekle atıyordu. Biraz kazdıktan sonra cebimden telefonumu çıkardım. Kemiklere geldik mi diye bir bakalım diye telefon ışığını açtım. Serkan Hoca daha var devam dedi ama konuşması sarhoş gibiydi. Işığı Serkan Hoca'ya doğrulttum. Aman Allah'ım. Serkan Hoca'nın ağzı kulağına kadar yamulmuştu. Gözlerim yuvalarından fırlayacak gibi ona bakıyordum. Serkan Hoca ne oldu dedi. Ben de şey, ağzın dedim. Koşarak arabaya doğru gitti.
Telefonun ışığıyla dikiz aynasından kendine baktı. Hiçbir şey göremedi. O göremiyordu ama ben görüyordum. Sonra birden köyden alevler yükselmeye başladı. Köy yanıyordu. Kazma küreği aldım. Serkan Hoca'ya kaçalım şimdi, köylü uyanır dedim. Ne oldu ki dedi. Ben de baksana köy yanıyor dedim. Serkan Hoca kafasını çevirdi ama hiçbir şey görmüyordu. Ne olduğunu anlamamıştım. Hemen arabaya bindik. Köyün içinden geçmemiz gerekiyordu. Eyvah, köylü bizi tanıyacak dedim. Geçtik gittik. Etrafta kimseler yoktu ama alevler ortalığı sarmıştı. Eve döndük. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Odalarımıza geçtik. Ben hala nasıl bu işi halledebileceğimizi bulamamıştım. Yüzüğü getir diyorlar ama mezarı kazdırmıyorlardı. Ne yapmalıydık? Yorgunluktan uyuyakalmışım. Gece rüyamda elimdeki kazmayı Serkan Hoca'nın kafasına indiriyordum. Sonra onu o papaz mezarına koyup üstüne toprak atıyordum. Kanter içinde uyandım. Ellerime ayaklarıma baktım. Toprak içindeydi. Halbuki geldiğimizde üzerimizi değişip elimizi yüzümüzü yıkamıştık. Serkan Hoca'nın odasına gittim. Serkan Hoca uyuyordu. Lambayı yaktım. Gözlerime inanamadım. Serkan Hoca'nın üstü başı toprak içindeydi. Sanki mezardan çekmiş, çıkarmışlardı. Serkan Hoca'yı uyandırdım. O da gözlerine inanamadı. Kalktı banyoya gitti. Çok korkmuştu. Durum giderek sarpa sarmaya başlamıştı. Sabah ezanı okunuyordu. Kalkıp ben de banyo yapıp abdest alıp sabah namazını kıldım. Okul vakti gelince servise binip okula gittim. Köyde hiçbir şey yanmamıştı. Tamamen bize onların oynadığı bir oyundu ama neden? Hem yüzüğü getir göm diyorlar hem de oyun oynayıp gömdürmüyorlar. Okulda Adem bana bakıyor, gözlerini ayırmıyordu. Okuldan sonra müdür yardımcısını yine köyde kalıp araştırma yapacağımı söyledim. Doğruca köy kahvesine gittim. Sağ olsun köylüler çay ikram ettiler. Biraz muhabbet ettik. Yaşlı amcalardan bir tanesi gece yine Rum mezarlarından birini kazmışlar deyince kafam direkt o amcaya döndü. Kimler dedim. Şerefsiz defineciler hocam. Geçenlerde de pancarcıların Eşref kazmıştı ya, başına neler geldi dedi. Ne geldi dedim. Aklını oynattı garibim. Şimdi Adana'da ruh sağlığında yatıyor dedi. Neden aklını oynattı dedim. Bu mezarlar Rum mezarı. Bunlar tılsımlı, büyülü olur. Bunları kafana göre kazamazsın. Gelip seni rahatsız ederler. Aklını yitirirsin dedi. Bak Eşref, define varmış o mezarda. Papaz mezarıymış dedi. Kazdı mezarı. Şimdi aklını oynattı. Peki nasıl kazılırmış ki bu mezarlar dedim. Kayseri'de bir tane hoca dedikleri bir adam var. Defineci Memduh derler. O bu tılsımları çözermiş. İyi de para alır ama ha dedi. Sen pek mi sordun hoca? Hayırdır bu işlere merakın mı var dedi. Yok meraktan değil, ilgimi çekti. Yazık adam aklını oynatmış dedim. Çay için teşekkür edip oradan ayrıldım. Eve gidip bu papaz büyüsü tılsımı araştırmaya başladım. Bu şahsın telefonunu internetteki bir forumdan tesadüfen bulup aradım. Ertesi gün için randevu aldım. Cumartesiydi. Otobüse atlayıp Kayseri'ye gittim. Adresi bulup Memduh Bey'le karşılaştık. Kendisine tılsımlanmış ya da büyü yapılmış bir papaz mezarını nasıl kazacağımı sordum. Ne yapacaksın dedi. Defineciye benzemiyorsun, necisin dedi.
Ben de sana yalan söylemeyeceğim. Öğretmenim, elime bir şekilde bu papazın emaneti geçti. Onu geri yerine koymam lazım dedim. Memduh bana mezardan bir şey alıp almayacağımı sordu. Benim haramda gözüm yok. Hele kara papazın altınlarına hiç dedim. Zaten vermez dedi. Nasıl dedim. Sen boş ver hoca. Al bu suyu mezarın üstüne dök. Sonra kaz. Emaneti bırak. Toprağı ört ve arkana bakmadan oradan ayrıl dedi. Tamam borcumuz dedim. Şöyle bir baktı. Gülümsedi. Gerek yok dedi. Teşekkür ettim. Tam kapıdan çıkarken yalnız hoca sakın mezarda nefsine yenik düşüp bir şey alma dedi. Tamam dedim. Niğde'ye döndüm. Ev varınca Serkan Hoca odama geldi. Neredesin hocam? Seni aramaktan başım döndü dedi. Telefonumu baktım. Şarjı bitmiş, farkında değildim. Neler olup bittiğini Serkan Hoca'ya anlattım. Bu gece gidiyorum dedim. Serkan Hoca toprak hadisesinden sonra çok korkmuştu. Bana bakıp kusura bakma dedi. Ben de artık önemli değil. Ne yapacağımı biliyorum dedim. İlyas abiden arabayı rica ettim. Arkasına yine kazma küreği yerleştirdim. Eve çıkıp abdest alıp namaz kıldım. Cep Kur'an'ımı cebime koydum ve gece yarısı yola çıktım. Köye vardım. Mezarlığın girişinde arabayı bıraktım. Kazma ve küreği alıp mezarın başına geldim. Memduh'un verdiği suyu mezara döktüm. Döker dökmez mezarın etrafından alev topları parlamaya ve uzaklaşmaya başladı. Onlar uzaklaşınca hemen kazmayla mezarı kazmaya başladım. Çok hızlı hareket ediyordum. Biraz derinleşince elimle kontrol ettim. Telefonumu çıkardım. Işığı tutunca iskeletin kafatasını görebiliyordum. Yüzüğü eline takabilmem için biraz daha kazmam lazımdı. Kolları tarafına doğru kazınca ortaya iskeletin iki kolu arasında tam dört küp belirdi. Bir cesaretle küplerden birinin ağzındaki taşı kaldırdım. Telefonun ışığını tutunca parlayan şeyin altın olduğunu anladım. Dört küp altın çok para ederdi. Hayatım boyunca çalışmak zorunda kalmazdım. Altınlardan birini çıkarırken yanıma iki siyah gölge geldi. Biri sağ, diğeri sol omuzun üstündeydi. Mezarın içindeydim. Korkuyor, titriyor ve terliyordum. Memduh'un sözleri geldi aklıma. Hemen küpü geri kapatıp yerine koydum. Her yerim titriyor. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. İskeletin parmaklarını arayıp buldum. Yüzüğü cebimden çıkarıp iskeletin parmağına taktım. Hemen mezarı kapatıp üstünü çalı çırpıyla örttüm. Arabaya atlayıp eve döndüm. Eve varınca Serkan Hoca beni karşıladı. Meraktan öldüm. Ne yaptın dedi. Hallettim dedim. Bir şey oldu mu? Yüzüm bembeyaz dedi. Olan biteni her şeyi anlattım. Ama gölgeleri anlatmadım. Altınları almadım. Hemen mezarı kapatıp geldim dedim. Çok altın var mıydı dedi. Dört koca küp var dedim. Banyoya girip duş aldım. Artık rahatlamıştım. Yatağıma girip uykuya daldım. Ertesi gün pazardı. Öğleye doğru uyandım. Kahvaltımı ettim. Biraz dışarı çıkıp gezdim. Dışarıda yemek yiyip eve döndüm. Çoktan akşam olmuştu.
Serkan Hoca'nın odasına girdim. Yoktu. Belki de gezmeye gitmişti. Gece oldu. Hala dönmemişti. Sabah okul vardı. Uyudum. Sabah olunca okula gittim. Adem gülümsüyordu ilk defa. Teneffüste yanıma çağırdım. O işi hallettim dedim. Biliyorum dedi. Teşekkür etti. Nereden biliyorsun dedim. Gözlerini kırptı. Ancak dedi. Ne oldu dedim. Arkadaşınız. Hangi arkadaşım dedim. Gel benimle öğretmenim dedi. Okuldan çıkıp eski hamamın oraya gittik. Hamamın içine girdiğimizde Serkan Hoca yerde yatıyordu. Koştum. Hocam dedim. Kafasını kaldırdım. Ancak kafası kolları sağa sola düşüyordu. Sanki bütün kemikleri kırılmıştı. Şok geçirmiştim. Adem'e dönüp ne oldu dedim. Küpleri almak istemiş. İzin vermemişler dedi. Serkan Hoca nefsine yenilmişti. Korkudan bana yardıma gelmemişti ama altınları duyunca tek başına gelip mezarı kazmış. Küpleri alınca tabi o gölgeler onu bu hale getirmiş. Jandarmayı aradık, geldiler. Parmak izleri, görgü tanıkları, o gece köye beraber geldiğimizi gören biri de olunca Serkan Hoca'nın ölümü benim üzerime kaldı. Mahkeme canice adam öldürmekten bana on sekiz yıl ağır hapis verdi. Şu an cezaevindeyim. Adem babasıyla birlikte beni ara sıra ziyarete geliyor. Babası iyileşmiş. Pancarcıların Eşref, Adem'in babasıymış.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.